Merhaba arkadaşlar, bugün sizler birlikte epik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün 11.000 kupa çoktan oldum arkadaşlar, bayağıdır gelmiyorum, özür dilerim. Bugün oyun oynayacağız bugün. Birazcık kupa kasacağız, görev yapacağız. Bir sürü kutu kasacağız, bu kadar. Her neyse başlayalım. Çok hızlı konuştum, farkında değilim. Seri like. Şimdi şöyle gidelim. Bum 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 bro. Demek ki ama bir tane video izlemişim, of ne komik. Yok işte Rafadan Tayfa var arkadaşlar, bilenler yoruma yazsın. Oradaki Basri amca YouTube'a yazmışlar ki sinirlenince bir kere vursa, ayağını bir kere yere vursa bir 8.6'lık deprem olabilir. <laughs> Ne kadar komik ya. Bilenler de yorum yazsın hadi. Grom'un canı az ama çok vuruyor. Evet, çok şey yaptım, abarttım. Şöyle biraz daha abartayım. Şimdi buradan evet. Uya. Çaf çaf çam. Bum. Hop hop hop. Hop hop. Oo. Şöyle öldü la. Acı. İyi.
Şimdi sıkıcı geçiyorsa ben hemen şu görevlerden birisini yapabilirim. Şaka yaptım. Sıkıcı beklemeyin arkadaşlar. Neyse. Bir brum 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 brum. Aa. Bak şimdi. Bak gidemiyor. Buraya. Zor durumda kalıyorlar. Şimdi sesimizi duymadan an. Arkadaşlar galiba kaybettik. Olamaz. En son nedense hep kal kalıyor. Abo az kalsın kaçıyordu. Bir de düşünsenize. Supercell Knockout'ı 5 kişi birden oynayabiliyoruz. <laughs> Ne komik olurdu. Burada ben belli hoşuma gider. Bak of şu Surge'e bak. Ayı Surge'ümüzde. Surge. Arkadaşlar ben o sırada bunları seçilirken size bir şey sorayım. Bir gün işte bir video izliyorum, tamam mı? Diyorlar. Hayır. O ben seçiyormuşum. Bilmiyordum. Aha. Yok ben seçmemişim. Aha. Yok şimdi seçtim. He. What? What? Aha bunlar 10 seviyeler. Bizde 19 26 seviyeyiz. Onları her şekilde yeneriz. Kaptana bak. Kaptana gel. Arkadaşlar işte ana sınıfında geçen zaman 1 dakika. İlkokulda geçen zaman 1 saat. Ortaokulda geçen zaman 1 yıl. Lisede geçen zaman 35 sene. <laughs> Hadi uy. Surge abimiz birazcık havalarda. Onları soğutalım. Hop şöyle bir tane. Allah. Benim tuzağıma yakalanacaklar mı? Dur şurada koyayım. Evet koydum. Oha lan yeniyorlar hakikaten. Tamam koydum. Şimdi %3000 yendik. Abim yes. Surge abiye bak. Abi ne yapıyorsun la? Bak şimdi onu hemen yanıma çekiyorum. Böyle vururum. Oha! Bir canla kurtulmuş mu? Bre. Benim şeyim geldi. Bre. What? Hadi benim şeyim çok işe yaradı bu arada. Hayır hayır. Yok onlar çok kazandılar. Hayır. Yok abi. Bunlar bizi yener mi? Hayır, savunmaya geçmemiz gerek. Yoksa ölürüz. Bre. 31 29. Kaçın oğlum kaçın. Allah'ım. Kazanıyoruz. İlk defa. Memnun kaldım. Neymiş bu arkadaş? Çok hızlı bir video. Şimdi bir sohbet edelim arkadaşlar. Ya 10. sezon geldiğinde ilk ne yapacaksınız? Arkadaşlar bir de bu sezon geldiğinde Edgar'ın gözleri bir sarılıp olup gidiyordu. Sizce neden? Ama değiştirdiler. Artık gitmiyor. Böyle sarılık olmuyor. Orta yine şunlardan koyacağım. Koyacağım ki. Biri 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 var. Yüreğin yüreğin. Hayır hayır hayır. Aga be. He, Surge o kadar yol attı. Geldi oraya vurdu gitti. Puh Surge sen. Yani ben olmasam demek ki yok oluyormuşuz. Öncekinde. What? Hayır.
Hiç şaşırmadım. Bre. Bana gelin. Gel. Yokmuş ya. Aa! Aa. Yeniliyoruz. Yeniliyoruz. Niye? Bre. O yüzden. Keşke Surge'ü seçmeymiş. İnanamıyorum yenildiğimize. O kadar güçlüydük. Niye yenildik? <clears throat> Dikkat şuna. Heh, geldiniz, tükürdünüz, gittiniz. Abi ya. Başka ne ettiniz? Başka ne yaptınız? Hiçbir şey. Memnun kaldım. Yok. Olamaz. Oğlum ya. Adamda kaç tane şey vardı. O adamı öldürseydim eğer kazanıyorduk. Son tur. Yenen kazanır. Yenen kazanır abim. Bir de berabere bitiyormuş bu. Aa, yok yok dur. Biz ne öldük? Benim internetim niye kötü çekiyor? Bak direkt yağmacılar olacaklar bak. Ben biliyorum. Şöyle gidelim. Heh, tamam. Şöyle yapacağız. Maalesef. Yoksa olmaz. <clears throat> Evet. Sık dışın derler ya, şu an dışımı sıkıyorum. Nasıl olacak bilmiyorum. Az önce o kadar kız gibi konuştum ki kendimden utanıyorum. <laughs> Hop, şöyle. Hop, şöyle yes. İşte belirli tutturma diyor, ben buna derim. Kaç. Kap kaç. Yıldızı kap kaç. Yıldızı kap kaç. Bu kadar. Abo, abi ne yaptın la? Puh, az. Aha bitiyor, maç bitiyor. Yes, kazanıyoruz. Kazanıyoruz. Gel gel. Gel gel buraya gel diyorum. Adam 9 canla kurtuldu. Hop. Nasıl olursa olsun değil.
Hayır. Hoppala şöyle. Evet. Hoppala şöyle şöyle. Hayır. Hayır, hayır. Bizimkiler ölürse bitiyoruz. Bizimkiler ölürse bittik. Bizimkiler ölürse bittik. Bizimkiler ölürse bittik. Abo. Yes. Ay, ikimiz de birlikte ölseydik. 7 tane. Abo. Şimdi siz görürsünüz. Ne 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 ne. Let me go. Bre. Pratik gidiyor abi ya. Hayır hayır hayır. Uygar dövsene şunları. Bak şimdi. Bizim süngeye bak. Yes. Ya şu internet. Hoppala şöyle öyle gidersin. Arkadaşlar tikle ilerlerken şöyle, şöyle değil böyle vuracaksın. Önünü. Yes. Bre. Abo, orada Edgar mı vardı? Şimdi bu Edgar'ın işini bitiririm. Dikkatlice bak. Bre. Al sana. Jimnastik. <laughs> Hop bir de bastik. Jimnastik. Bak şimdi gidiyor. Bre. Oğlum bunlar patlatmaya, öldürme mi diyorlar? Biz yeme diyoruz. Bre. Hayır. Hayır ya. Olamaz. Bir tane oldu. Bu da iyi. Bir tane var. Buna gitmesin abisi. Supercell ID'ye bağlanıyorum artık. Dur şaka yaptım.
İnşallah kimse çalmaz. Birisi ne davet? Ha, kulüpten birisi mi bu ya? Bakayım, bunun şeyine bakacağım. Karakterleri. Yok ya, yazık mı? Arkadaşlar o zaman bugünkü videonun sonuna geliyoruz. Sonuna yani. O zaman görüşmek üzere. Bay bay.